Merhabalar, Geri Dönüşüm Günlüğü'ne hoş geldiniz. Ben Gülsüm Türkkan. Bugünkü konumuz kırık vazolarımızı nasıl geri dönüştürebiliriz konusunda olacak. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Vazo, bardak, saksı vesaire evimizde çok çok sık kullandığımız ürünler. Aynı zamanda da çok çabuk kırılabiliyorlar. Bu ürünler kırılınca peki hemen çöpe mi atmalıyız? Elbette hayır. Kırılan ürünleri restore edip daha modernize bir görüntüye kavuşturabiliriz. Hem daha az maliyetle hem de istediğimiz bir sonuç elde edebiliriz. Ben aşırı dikkatsiz ve sakar bir insanım. Benim evimde sürekli bir şeyler kırılıp dökülür. Ve ben de atmaya kıyamam. Çok sevdiğim birinden hediye gelen bu vazo setinin iki parçasını da ayrı ayrı kırabilmeyi nasıl başardım inanın bilmiyorum. Ama gelin bu güzel seti birlikte restore edip yine salonumuzun en güzel köşesine yerleştirelim. Öncelikli olarak bu kırılan parçamız için bir tadilat yapacağız. Bu tadilatı benim en büyük yardımcım silikonla gerçekleştireceğim. İlk olarak bu vazomuzdaki minik delikleri silikonla doldurup düz bir zemin elde edeceğiz. Vazomuzun delikleri her ne kadar minik olsa da büyük oyuntularımız da mevcut elbette. Minik delikleri silikon tabancasıyla hızlıca kapatabiliyoruz. Fakat daha geniş oyuntular için orta büyüklükte tampon görevi görebilecek minik silikon şablonları oluşturarak bu işlemi gerçekleştireceğiz. Kırık olan yere büyük bir silikon tamponu yaparak vazomuzu tamamlıyoruz. Haricen yaptığımız bu minik silikon şablonlarını yine silikon yardımıyla sabitliyoruz. Vazomuzun tüm gövdesini düz bir zemin yapana kadar bu işleme devam ediyoruz. Daha sonra yapıştıracağımız incilerin altından gümüş renk belli olmasın diye bu kısmı inciyle yakın renk olan beyaz ile kaplamayı tercih ettim. Kestiğimiz küçük kağıt parçalarını tutkal yardımıyla hem sert bir görüntüye hem de daha sabit bir sonuç elde etmek için tamamıyla yüzeyini kapladım. Tüm yüzeyimizi tamamladıktan sonra bir gün kadar kurumasını bekledik. Daha sonrasında incilerimizi sırasıyla tek tek yerleştirmeye başladık. İncilerimiz 6 mm çapında olduğu için kaplanması aşırı meşakkatli oldu.
Ama sonuç tam manasıyla inci gibi dizilmişti. İlle kaplamak benim sıkıla sıkıla 24 saatimi almış olsa da maalesef gelin görün ki asla inci şıklığımdan vazgeçemedim. Bu projeyi de böyle yarım bırakmak istemedim. Ama sonuç beklentimin de ötesinde çok güzel oldu. İyi ki bu sonuca varmışım. Çok da güzel bir görüntü elde ettik. Son olarak sizlere kısa bir özet geçmek istiyorum. Kırık olan iki parçamızı da tamamıyla inciyle kapladık. Sonuç bizim için muhteşem oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Fakat burada söylemek istediğim bir şey var. Gelelim bu incili topumuzu tamamlamaya. Ben bu kısmını bilerek boşluk bıraktım. Yapıştırırken bu kısımlar tam örtüşsün diye. Bol silikonla bunu sabitledik. Bu vazomuzu da düşürmeyelim diye yine altına bolca silikon yaptık. Kırık olan kısmını alçı veya dolgu gibi bir malzemeyle de kapatabilirdik elbette. Fakat bu takımımız porselen olduğu için ben daha hafif bir şey olmasını tercih ettim. Zaten kendi çok ağır bir ürün. Öneri olarak incilerinizi veya kapladığınız materyalinizi daha büyük parçalar seçerseniz sizin için daha kolaylık olur. Ve yine salonumuzun en güzel köşesinde yerini aldı bile incili takımımız. Umarım bir daha kırılmaz. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Ve hoşça kalın.